Merhaba arkadaşlar, K R Akademi altı yedi sekiz YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? yedinci sınıf matematik poster notlarımızda sayfa on dördü açıyoruz arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Yüzdeler konusunu işleyeceğiz. Hadi hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, geçen yıllarda ne yapmıştık? Yüzdeleri görmüştük değil mi? Ufak bir hatırlatmayla başlayalım mı? Hadi gelin başlayalım. Paydası yüz olan kesirleri neyle göstereceğiz? Yüzde sembolüyle göstereceğiz. Bakıyoruz paydası yüz mü? yüz. O zaman ne yaptım? Yüzde sembolümü koydum. Payı ne yapıyorum? Hemen sembolün yanına yazıyorum. Bu kadar basit. Hatırladık mı? Hatırladık. Paydası yüz olmayan kesirleri de ne yapacağız? Genişleterek ve sadeleştirici, sadeleştirerek paydasını ne yapmaya çalışıyoruz? yüz yapmaya çalışıyoruz. Hadi buna bakalım. beşi neyle çarparak yüz yapabiliriz arkadaşlar? yirmi ile çarparak. yirmi ile çarparsam ne olacak? yirmi kere üçten ne geldi? altmış, yüz. O zaman bu yüzde olarak yazmak istersem sembolümü koydum. Pay kısmını hemen ne yapıyorum? Yanına yazıyorum. Neye eşitmiş? yüzde altmış eşitmiş. Hemen bu kesire baktığım zaman e, iki yüzü sadeleştirebilerek ne yapabilirim? yüze çevirebilirim. Ne yapıyorum? ikiye bölüyorum. otuz altıyı ikiye bölersem on sekiz. iki yüzü ikiye bölersem ne geldi? yüz geldi. E, yüzde olarak yazdığım zaman sembolümü koydu, koydum. on sekizde ne yaptı? Yanına geldi. Hatırladık mı? Hatırladık, hatırladık. Devam. Bir çokluğun belirtilen yüzdesini bulma diyor. Verilen bir çokluğun istenilen yüzdesi hesaplamak için çokluk yüzdesinin kesir şeklinde yazılmış haliyle ne yapılması lazım çokluğun? Çarpılması lazım. Bak dört yüz sayısının yüzde yirmisini bulmak istiyorum. O zaman dört yüze ne yaptım? yirmi bölü yüzü çarpıyorum. Bak buradaki bir sıfır, buradaki bir sıfırı, buradaki bir sıfır da buradaki bir sıfırı götürdü mü? Götürdü. kırk ile ikiyi çarptığım zaman ne elde ettim arkadaşlar? seksen elde ettim. Zor mu? Hayır, zor değil. Bak ünlem, kırmızı nokta. Ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Verilen bir çokluğun istenilen yüzdesini hesaplamak için doğru orantıdan da faydalanabiliriz diyor. Bak sıra dört yüz sayısının yüzde yirmisini bulmak istiyoruz değil mi? O zaman bu sayımın yüzde yüzü neymiş arkadaşlar? E dört yüzmüş. Ben bunun neyini bulmak istiyorum? yüzde yirmisini bulmak istiyorum. Acaba kaç olur diyorum. Ne kullandık? Doğru orantı. D nokta O yazdık mı? Yazdık. Bu doğru orantıyı yazmayı unutmayın ki yukarıda yaptığımız işlem kafanızı karıştırmasın. Doğru orantıda ne yapacağız? Çapraz çarpımlar birbirine eşit olacak arkadaşlar. dört yüz ile ne yapıyorum? yirmiyi çarpıyorum.
Bu da neye eşit oluyor? yüz çarpı soru işareti. Gerekli sadeleştirmelerden yararlanırsak her tarafı neye böldük? yüze böldük. Bak buradaki iki sıfır, buradaki iki sıfırı götürdü mü? Götürdü. Soru işareti kısmı ne geldi? seksen geldi. Yani önceki bilgilerimizden de yeni bilgilerimizden de yararlanarak yüzdeleri çözebiliyor muymuşuz? Evet, çözebiliyormuşuz. Bir sayının yüzde yüzünden küçüğü kendisinden nedir? Küçüktür diye soruyor. Tabii ki ellinin yüzde yirmisini bulalım diye soruyor arkadaşlar. Bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Nasıl bulacağız? elli çarpı ne yapıyoruz? yirmi bölü yüz yapıyoruz. Bak buradaki sıfır, buradaki bir sıfır, buradaki bir sıfırı götürdü. Ne kaldı? Sonuç on. İstenilen doğru muymuş? Doğruymuş. Bak yüzde yüzünden küçüğü ne yaptı? Kendisinden küçük bir sayıyı verdi. Bir sayının yüzde yüzünden büyüğü kendisinden büyüktür diyor. Bak örneğimizi vermiş. Hadi bunun da örneğini yapalım. elli çarpı ne yapıyoruz? yüzde yüz kırkı kesir olarak yazıp çarpacağım. yüz kırk bölü yüz yaptım. Ya bak bu sıfırlar birbirini götürüyor. Şimdi ne yapmam lazım? on dört ile beşi çarpmam lazım. Çarparsam ne buldum? yetmiş. Bak kendisinden ne oldu? Büyük oldu. Bir sayının yüzde yirmi beşi o sayının çeyreğine, yani bir bölü dördüne neymiş? Eşitmiş. altmış sayısının yüzde yirmi beşi. Bak yirmi beş bölü yüz yazmaktansa bir bölü dört yazmak daha kolay değil mi? Daha kolay. altmış çarpı bir bölü dört yazıyorum. Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. dördü dörde böldüm bir. altmışı dörde böldüm ne geldi arkadaşlar? on beş geldi. E sonuç neymiş? on beşmiş arkadaşlar. Bir sayının yüzde ellisi o sayının yarısına eşittir diyor. Yarısı da ne demek arkadaşlar? bir bölü ikisi demek değil mi? Evet, bir bölü ikisi demek. altmış sayısının yüzde ellisini bulmak istemişiz. altmış çarpı bir bölü iki yazdım yüzde elli yerine. E buradan sadeleştirmeden ne geliyor sonuç? otuz geliyor. Belirli bir yüzdesi verilen çokluğu bulmaya geçtik arkadaşlar. Belirli bir yüzdesi verilen çokluğu bulmak için verilen sayı yüzdenin kesir haline, bak yüzdenin kesir haline ne diyeceğiz? Bölünür diyeceğiz. Yüzde yirmi, yüzde yirmisi on beşmiş arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? on beşi neye bölmemiz lazım? yirmi bölü yüze bölmemiz lazım. Hadi ilk kesir aynen yazıldı. İkinci kesir ne oldu? Ters çevrildi, çarpıldı. Gerekli sadeleştirmeleri yapıyoruz. beşe böldük üç, beşe böldük dört, dörde böldük bir, dörde böldük ne geldi? yirmi beş. yirmi beş ile üçü çarparsak ne yapar? yetmiş beş yaptım arkadaşlar. Tabii ki de yaptı. Kolay mı? Kolay. Zorlandık mı? Zorlanmadık. Belirli bir yüzdesi verilen çokluğu bulurken doğru orantıda kullanabiliriz. Ya artık şu yeni bilgilerimizi kullanalım arkadaşlar. Bak yüzde yirmisi neymiş? on beşmiş. E ben bu sayının tamamını istiyorum abi diyeceğiz değil mi? Ne kullandık? Yine doğru orantı kullandık.
Çapraz çarpımları neymiş? Birbirine eşitmiş. yirmi çarpı soru işareti eşittir yüz çarpı on beş yaptı mı? Yapar. E ben soru işaretini yalnız bırakmak istiyorum. Her iki tarafı yirmiye böldük. yirmiyi yirmiye böldük bir. yüzü yirmiye bölersek ne elde edersiniz arkadaşlar? beş. on beşi de beşi çarparsak ne bulduk? yetmiş beş bulduk. Demek ki burada soru işaretinin kaderi x'in kaderiyle neymiş? Aynıymış. İkisinin kaderi de yalnız kalmak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aşağıdaki istenilenleri bulunuz diyor. altmış sayısının yüzde yetmişini buluyoruz. Bak altmışın yüzde yetmişi nasıl bulunur? altmış çarpı yetmiş bölü yüz ile bulunur. Hop bu sıfır. Bu sıfırlar birbirlerine götürdü. altı kere yediden ne geldi? kırk iki geldi. seksen sayısının yüzde yüz ellisini bulalım diyoruz. seksen çarpı ne geldi? yüz elli bölü yüz gelmedi mi? Geldi. Bak buradaki bir sıfır, buradaki bir sıfırı götürdü mü? Götürdü. Ne geliyor? on beş çarpı sekiz geliyor. sekiz kere beş kırk. Elde var dört. sekiz kere bir sekiz. dört daha kaç yaptı arkadaşlar? on iki. Bu sonuç neye eşitmiş? yüz yirmiye eşitmiş. Bak o burada ilk kez gördüğünüz bir şey var. yirmi sayısının yüzde sıfır virgül beşi. Bak bunu bir kenara alalım değil mi? Bunun üzerinde biraz uğraşalım. Yüzde dediğim şey paydanın kaç olması? yüz olması. E, yukarıya ne kalıyor? sıfır virgül beş kalıyor değil mi? Bak bunu daha güzel bir şekilde yazmak istiyorsam beş bölü on bölü yüz oldu mu? yüz oldu. yüzün altında gizli bir var mı? Tabii ki var hocam diyeceksiniz. Ben kesirlerde bölmede ne yapıyordum? İlkini aynen yazıyordum. İkinciyi ters çevirip çarpıyordum. E bu da neye eşit oldu? beş bölü bine eşit oldu mu? Oldu. yirmi sayısının neyini arıyoruz gençler? beş bölü binini arıyoruz. Gerekleri sadeleştirmeleri yaparsam götürdü mü? Götürdü. E beş ile ikiyi çarptım on. Aşağıda da yüz kaldı. Bunlar da birbirlerini götürdü. Sonuç ne geldi? bir bölü on. O da neye eşit? sıfır virgül bir eşit. Bak zorlandım mı? Zorlanmadım. Karşıma yeni bir şey çıktı. Ama ben ne yapıyorum? E, yüzdeleri biliyorum değil mi? Yapmam gerekenleri bildiğim için tane tane ne yaptım? İşlemleri yaptım. Sonuca ne yapabildim? Ulaşabildim. Bak yüzde kırkı sekiz olan sayıyı bulalım. Bunu doğru orantıyla bulmak ister misiniz? Hadi gelin bulalım. Ya yeni bir şeyler öğrendik. Niye kullanmıyoruz ki? Değil mi? yüzde kırkı sekiz ise yüzde yüzü kaçtır diyorum. Ne yapıyorum? Doğru orantı çizgimi çekiyorum. Ters çarpımlar birbirine eşit. kırk ile soru işaretini çarpınca ne elde ettim? yüzde sekizin çarpımını elde ettim. Her iki tarafı neye böldüm?
kırka böldüm. Bak sıfırlar birbirini götürdü. dördü dörde böldüm bir. sekizi dörde böldüm iki. on çarpı ikiden neye ulaştım? yirmi değerine ulaştım. Oldu mu? Oldu. Aşağıdakine bakıyorum. yüzde yüz ellisi doksan olan sayıyı bulun diyoruz. Bunu da önceki yöntemlerimizle çözelim. O zaman ben doksanı neye bölmem lazım? yüz elli bölü yüze bölmem lazım. İlk kesri aynen yazılıyor. İkinci ters çevrilip çarpılıyor. Bak buradaki bir sıfır. Buradaki bir sıfırı götürdü mü? Götürdü. üçü dokuzu üçe böldüm üç. on beşi üçe böldüm beş. beşi beşe böldüm bir. yüzü beşe böldüm yirmi. yirmi ile üçü çarpınca ne geldi? altmış geldi. Oldu mu? Oldu. Ya iki yöntemle de çözebiliyorum. Niye uygulamayayım ki? Şimdi aa, biraz önceki gibi değişik bir şey. Yüzde sıfır virgül yirmi beşi iki olan sayıyı bulunuz diyor. Gelin bunu doğru orantıyla çözelim. Belki daha rahat çözeriz. Bak yüzde sıfır virgül yirmi beşi kaçmış arkadaşlar? ikiymiş. Ben bu sayının neyini istiyorum? Yüzde yüzünü iste-, istemiyor muyum? İstiyorum. Ne orantı? Doğru orantı. Bunu ne yapalım şu ifadeyi? Kesir olarak yazalım. Neye eşitti arkadaşlar bu? yirmi beş bölü yüze. Onda da gerekli sadeleştirmeleri yaparsam bir bölü dört eşit olmadı mı? Oldu. bir bölü dört çarpı soru işareti yüz çarpı iki neye eşit oldu? iki yüz eşit olmadı mı? Oldu. E şimdi ne yapacağım? Soru işaretini yalnız bırakabilmek için her iki tarafı neye bölüyorum? bir bölü dörde bölüyorum. E ben kesirlerde ne biliyorum? İlk ifade aynen yazılır. İkinci ters çevrilir, çarpılır. Buradan sonucum ne geldi arkadaşlar? sekiz yüz geldi. Zorlandım mı? Hayır, zorlanmadım. Yapmayı biliyor muyum bu soruları? Tabii ki biliyorum. Bir çokluğu başka bir çokluğun yüzdesi olarak yazma. Hadi gelin buna da bakalım. Verilen sayının başka bir sayının yüzde kaçı olduğunu bulmak için sayılar birbirine bölünüp yüz ile çarpabiliriz. Bak sayıları birbirine bölüp ne yapacağız? yüz ile çarpacağız. doksan sayısı yüz elli sayısının yüzde kaçıdır diye soruyor. O zaman ne yapmamız lazım? doksanı yüz elliye bölmemiz lazım. Hadi bölelim. Bölüp neyle çarpacağız? yüz ile çarpacağız değil mi? Bak buradaki bir sıfır, buradaki bir sıfırı götürdü mü? Götürdü. on beşi on beşe böldüm bir. doksanı on beşe böldüğüm zaman ne geliyor arkadaşlar? altı geliyor. altı ile de onu çarptığın zaman ne geldi? altmış. O zaman yüzde kaçına eşitmiş? altmışına eşitmiş değil mi arkadaşlar? Oldu mu? Oldu.
Rahat mıyız? Çok rahatız. Verilen sayının başka bir sayının yüzde kaçı olduğunu bulmak için yine neyi kullanacağız? Doğru orantıyı kullanacağız arkadaşlar. Bak doğru orantımız, yani ben burada ne anlıyorum? Doğru orantı ne kadar iyiyse yüzdelerinde o kadar iyi midir? Hemen hemen o kadar iyidir. Evet, doksan sayısı yüz elli sayısının kaçıdır diyor arkadaşlar. Bakın ne yapıyoruz? Benim yüzde yüzüm kaç arkadaşlar? yüz elli değil mi? Ben ne yapmak istiyorum? doksan sayısını istiyorum değil mi? yüz ellinin yüzde kaçıdır diye soruyor. O zaman buraya bilmediğim için ne dedim? X. Bu ifade ne oldu? Doğru orantı oldu. E çapraz değerler birbirine eşit mi? Eşit. O zaman doksanla neyi çarpıyorum? yüzü çarpıyorum. Bu da eşittir ne diyorum? yüz elli x diyorum. E her iki tarafı neye bölmem lazım? yüz elliye bölmem lazım arkadaşlar. on beşi on beşe böldük bir. doksan on beşe böldük altı. altı ile onu çarptık. Ne geldi? altmış. E bu ifade yüzde neyine eşitmiş? altmışına eşitmiş. yetmiş beş sayısı on beş sayısının yüzde kaçıdır diyor. Bak on beş sayısının diyor. Sayımızın tamamı kaç? on beş. E benim istediğim sayı kaç olacak? yetmiş beş olacak değil mi? E ne yapalım arkadaşlar? Bilmediğim için x diyelim. Doğru orantı kullanalım. İçler dışlar çarpımı yapalım. Ne geldi? yüz çarpı yetmiş beş eşittir on beş x gelmedi mi arkadaşlar? Geldi. X yalnız kalmaya mahkum dedik. Her iki tarafı on beşe böldük. on beşi on beşe böldüm bir. yetmiş beşi on beşe böldüğümüz zaman ne geliyor? beş. beş dedik. yüzde beşi çarptığım zaman ne oldu? beş yüz oldu. X değerimiz neymiş? yüzde beş yüzmüş. Diğer bir yöntemle çözmek isterseniz bakın. on beşten yetmiş beşe giderken kaç katını aldık? beş. E yüzün de neyini alacağız? beş katını alacağız. Bu da benden size bir tüyo arkadaşlar. Örneğe bakıyoruz. Yukarıda eş karelere ayrılmış şekilde mor kare sayısı beyaz kare sayısının yüzde kaçıdır diyor. İlk önce neyi bulalım? Beyazı bulalım mı? Bulalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Beyazdan sekiz tane var. Mordan bir, iki, üç, dört tane var. Morumuz kaç taneymiş? dört tane. Bak mor kare sayısı beyaz kare sayısı. O zaman benim yüzde yüzüm sekizmiş değil mi? Morlarım kaç tane? dört tane. Hemen kolay yoldan yapalım mı? Arkadaşlar ne olmuş? Yarıya inmiş. E bu da ne olacak? Yarıya inecek. E cevap ne geldi? elli. E yüzde ellisi miymiş? Evet ellisiymiş. Zaten yarısı arkadaşlar. Gözle görülebilir bir şey değil mi? Şimdi bir çokluğu belirli bir yüzde ile arttırma ve azaltma konusuna da değineceğiz. Hadi bakalım. Bir sayıyı belirli bir yüzde ile arttırmak için çokluğun belirtilen yüzdesi hesaplanır ve çokluğa ne olurmuş? Eklenirmiş. Hadi gelin yapalım.
doksan sayısının yüzde yirmi fazlası. E doksanın bir ile önce yüzde yirmisini bulalım arkadaşlar. Ya bak sıfırlar götürdü. Ne geldi? on sekiz. E doksanla neyi toplamam lazım? on sekizi. Buradan cevap ne geliyor? yüz sekiz geliyor. Bir çokluğun değeri yüzde A arttırılırsa o çokluğun yüzde parantez içinde yüz artı A'sını bulmaktır diyor. Doğru mu? Doğru. Bak yukarıdaki örneği bu şekilde çözeceğiz arkadaşlar. Gelin çözelim. Ne kadar arttırdık? yüzde yirmisini. Bak bu sefer toplamı işlemi yapmadan cuk diye bulacağız. doksan çarpı dedim. Benim normalde yüzde yüzüm vardı. yirmi arttırırsam ne olur? yüzde yüz yirmi olur değil mi? Bak yüz artı yirmiden ne geldi? yüz yirmi geldi. E bunun neyini istiyorum? yüzde yüz yirmisini istiyorum. O zaman yüz yirmi bölü yüz olmaz mı? Olur. Bak sıfırlar gitti. Hop bunlar gitti. on iki ile dokuzu çarptığımız zaman ne geldi? yüz sekiz. Bulduk mu? Bulduk. Bir çokluğun yüzde A arttırmak o çokluğu sıfır virgül A ile çarpmaktır diyor arkadaşlar. Doğru mu? Tabii ki bu ifade de doğru. Hemen kırmızı ünlemimize bakıyoruz. Bir sayıyı belirli bir yüzde ile azaltmak için çokluğu belirtilen yüzdesi hesaplanıp çokluktan çıkartırız diyor. Çıkartırız. Yine doksanımız var. yüzde yirmi eksiğini mi istiyor? Evet, gelin yüzde yirmisini bulalım. Biraz önce bulmuştuk, ne geldi? on sekiz. Şimdi doksandan da neyi çıkartacağız? on sekizi çıkartacağız. Ne kaldı? Elde aldık sekiz, iki, yetmiş iki kaldı. Arkadaşlar bunlar zor değil, tamam mı? Yapabilirsiniz. İnanın, kendinize güvenin, tamam mı? Bir çokluğu yüzde A azaltmak için o çokluğun yüz eksi A'sını bulmak yeterlidir diyor. Yapalım mı? Yapalım. Benim normalde yüzde yüzüm vardı. yüzde yirmi eksiğini bulurken ne yapacağım? yüzden yirmi eksilteceğim. Yani o sayının bana neyi lazım? yüzde sekseni lazım. Hesaplayalım. doksan çarpı diyorum. seksen bölü yüz olmaz mı? Olur. Bakın sıfırlar birbirini götürdü. dokuz kere sekizden de cevap ne geldi? yetmiş iki geldi. Bir çokluğu A azaltmak o çokluğun sıfır virgül yüz eksi A ile çarpmak demektir. Yukarıdaki örneği ne yapın diyor? Bu örnek ile çözün diyor. Çözelim mi? Çözelim. E arkadaşlar o zaman ne yapacağız? doksan çarpı diyeceğiz. O zaman ne yapıyoruz doksan çarpı dediğimiz zaman? yüzden A çıktığımız zaman A değerimiz ne? yirmi. Ne geliyor arkadaşlar? sıfır virgül seksen geliyor. O zaman sıfır virgül seksende ne yapıyormuşuz? Çarpıyormuşuz değil mi doksanımızı? Evet arkadaşlar yine aynı işlemi yapacağız. doksan çarpı diyorum. Çevir bunu kesire. seksen bölü yüz yaptı. Bak bunlar birbirini götürdü. dokuz kere sekizden yine ne geldi? yetmiş iki geldi. Evet arkadaşlar bugün ne yaptık beraber? Poster notlarda sayfa on dörtte yüzdeler konusunu işledik. Beraber önceki yılları hatırlatma yaptık. Eski bilgilerimizi hatırladık ve yeni sorular çözdük Arkadaşlar. Konuyu pekiştirdik sizin için. O zaman ne yapıyoruz? Diğer videolarda görüşüyoruz. Sağlıcakla kalın.